Merhabalar, ben Hasan Kaplan. Bugün sizlere bir öğrenci projesi daha olan Serummatik projesinden bahsedeceğiz. Serummatik projesi kablosuz haberleşme sağlayan, serumun doluluk oranını ve serum bittiğinde alarm veren bir sistemden bahsedeceğiz. Burası serumun bağlanacağı nokta. Ben örnek olarak ağırlık sensörüne tornavida yerleştirdim. Bu ağırlık sensörü. Bu da ağırlık sensörü modülü N R F yirmi dört, yani kablosuz haberleşme modülümüz ve yine Arduino Uno'muz bulunmakta. Burası verici kısmı. Alıcı kısmında yine N R F yirmi dört R F modülü, L C D ekran. Burada serumun doluluk oranını görebiliyoruz. Serum bittiğinde buzzer olarak bir sesli ikaz sistemi yerleştirdik. Yine L E D yerleştirdik. Sesi de kesmek için de bir adet buton yerleştirerek sesi kısabiliyoruz buradan. Burada ağırlığımızı, yani sensörümüze, e, serumu yerleştirdiğimizde sinyal gönderir karşı tarafa. Alıcı da bu sinyali alarak kendi içerisinde yazdığımız yazılıma göre yorumlar yüzde yüz olarak göstermekte. Eğer ağırlık düşerse yüzdelik değer sıfıra doğru gelir ve bize sesli olarak uyarı verir. Biz burada sesi de ne yapabiliyoruz? Kısabiliyoruz. Hemen şöyle bir off yapalım. Off yaptık ve sesi kıstık. Sesi tekrar buradan açabiliyoruz. Diyelim ki yeni bir serum taktık. Serumu taktığımızda tekrar yine bunu sıfır olarak alabilmesi için reset butonuna, yani buradaki reset butonuna basarak yeniden kurulumu sağlamış oluruz. Tekrar serum yavaşça bitmeye başladığında bize yüzdelik değerleri gönderir ve ekranda bunu gösterir. Serummatiğin çalışma prensibi ve mantığı budur. Bu ve bu tarz projeler yaptırmak isterseniz benimle iletişime geçebilir. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.